Herkese merhaba. Bugün beraber dondurucuma atmak için köfte yapacağız. İşe gittiğimizde hızlı bir şekilde dondurucudan çıkarıp pratik yemekler olsun diye hem sulu köfte için hazırlayacağım hem de normal kızartmalık veya fırında pişirmelik köfte için hazırlayacağım. Öncelikle köftenin içindeki malzemeleri hazırlayalım. Bunun için benim elimde başlığını takıp çalıştırmaya başlayacağım şimdi. Ekmek, soğan, göz kararı koyacağım ben hepsini. Bir tane de soğan yıkadım, maydanoz, bolca da baharat koyacağız. Yumurtası var bir de. Önce ekmek içimi yapalım. Tamam, ekmek içimi hazırladım ben bu şekilde. Şimdi buraya da kıymamı koymuştum. İçine öncelikle yumurtalarımı kırıyorum. Soğanlarımı da robottan geçireceğim. Çok fazla acısı çıkmasın diye böyle incecik değil ama.
Yeterince doğradım bence. Bu kadar yeterli.
Evet, hazırlıklarımı tamamladım. Şöyle sarımsağımı rendeledim. Ben 3 diş sarımsak rendeledim. Onun dışında şu kadarlık kadar maydanozumu doğradım. Aslında maydanozlara bıçak sürmeyi hiç sevmiyorum ama mecburen çok büyük kalmasın diye bıçakla doğramak zorunda kaldım. Burada yine ekmek ve dışıyla içini birlikte ben robottan geçirdim. Ekmeklerim hazır. Bayat ekmeklerim. 1 kilo kıyma var. 2 tane yumurta kırdım içine. Onun dışında şöyle bir de soğanım var. Soğan da 1,5 soğan hazırladım ben. Ama şimdilik hani böyle hazırladım. Malzemeleri ekledikçe duruma göre hareket edeceğim. Tam olarak ölçüm yok elimde. Herkes kışlık hazırlık yapar. Ben de işlik hazırlık yapıyorum. İşe başlayacağım için o kadar nasıl gözüm korktuysa artık. Yani işten gelince o kadar yorgun oluyorum ki. Yani o yorgunluktan gözümün korktuğu için sürekli bir böyle dolaba, dondurucuya pratik yemekler hazırlamaya çalışıyorum. Gerçekten çok hani yorucu oluyordu benim için. Neyse. Şimdi başlayalım o zaman. Öncelikle şöyle birazcık ekmeğimi ekliyorum. Çok koymuyorum ilk başta. Bir deneyeceğim çünkü hani duruma göre. Yumurtamı da kırmıştım zaten içine. Onun dışında 2-3 diş sarımsağımı ekliyorum. Şöyle. Hepsini ben birlikte ekliyorum. Maydanozlarını ekliyorum. Biraz da soğan ekleyelim. Soğanların da hepsini eklemeyelim. Duruma göre davranırız ama soğan yakışıyor. Güzel oluyor. Bu tezgah benim boyuma biraz yüksek kalıyor. Masaya gidelim. Evet. Hazırsak başlıyorum.
Biraz cıvık oldu sanki. Bunun içine biraz da ekmek ekleyebiliriz. Soğanı da biraz ekleyebiliriz. Görünmeyen de çok fazla.
Biraz daha ekmek eklemeye karar verdim. Yani böyle de fena değildi aslında ama şimdi daha iyi. Çok cıvık değil yani. Katılığı şimdi gayet iyi bence. Hani şöyle yumruk yaptığınız zaman çok cıvık olmayacak. Hani birleşecek şekilde çiğ köfte gibi. Tam iyi şu anda. Yoğururken biraz beni zorlayacak şekilde. Şimdi bunları şekillendireceğim. Birazını top top yapacağım sulu köfte için. Birazını da kızartmak için hazırlayacağım. Bir de baharat eklemeyi unuttuk. Onları da ekleyeyim ben şimdi. Evet, şimdi biraz da baharat ekleme kararı aldım. Almadım. Başında almıştım bu kararı da unuttum. Önce karabiberimi ekliyorum biraz. Yeterli. Pul biber ekleyeceğim. Çok eklemeyeceğim. Benim pul biberim çok acı çıktı. O yüzden zehir gibi yapıyor yemekleri. Kırmızı tatlı biber. Bu çok acı öyle değil, tatlı zaten ama. Bir de isot ekleyeceğim. Isotu ben çok seviyorum. Ama çok eklemeyeceğim. Sadece şöyle tadımlık. Tamam. Devam ediyorum yoğurmaya. Bir de tuz ekliyorum birazcık. Yemeği yaparken de yani salçalı su falan yaparsam ona da tuz kattığım için çok koymayacağım. Bir tatlı kaşığı da yeter aslında. Çok değil yani. Ben şimdi kullandım. Robottan geçirdiğim ekmeklerin bir kısmını kullandım. Bu kadar kaldı. Üstüne kadar doluydu. Yani toplamda 3 dilim falan ekmek kullanmış oldum. Şimdi şekil vereceğim. Ben size sadece birkaç tanesini göstereceğim. Sonra hızlıca yapacağım. Oval. Tipik. Türk köftesi. Şöyle. Bir kısmını böyle yapacağım. Bir kısmını da top koyacağım. Top yapacağım. Üzerine de un ekleyeceğim. Bu şekilde yapmaya devam edeceğim. En son yapmış halinde size gösteririm.
Küçücük küçücük parçalar alıyoruz. Şöyle minicik.
Bir de sıkıştırarak yapın. Çünkü sıkıştırdığınızda hani dağılmıyor pişirirken, sulu köfteyi yaparken. Yoksa biraz bolluk kalırsa, hani böyle gevşeklik olursa dağılıyor. Onları da hazırladım o şekilde. Yalnız bunları dolaba atarken buzdolabı poşetiyle mi atayım yoksa bu şekilde streçleyip mi atayım, ona karar veremedim. Evet, köftelerimi hazırladım. Bir 10-15 dakikamı aldı. Bu şekilde kızartmalık, fırınlık ve şöyle sulu köftelikte kullanmak üzere hazırladım. Bunları ben unlayacağım şimdi. Bunları unlayarak saklıyorum. Sulu köfte yaparken dağılmasını engelliyor. Daha güzel oluyor. Bunları da bu şekilde sade olarak saklıyorum. Izgarada, fırında yapabilirsiniz. Tavada kızartarak kullanabilirsiniz. Onun dışında yine salçalı sosla, patatesli olarak fırına borcam içinde sürebilirsiniz. Konuşamadım. Bu şekilde.
Şöyle unlayalım. Biraz daha un ekleyebilirim bence. 2 tatlı kaşığı yeterli olur muhtemelen. Hepsine değmesi yeterli olacaktır. Evet. Şimdi bunları buzdolabı poşetimin içine koymaya karar verdim ama inşallah çıkarttığımda şekli bozulmaz.
Kullanacağım diye. Gerçi yok, bozulmaz, donmuş olarak çıkacak ama deneyelim bakalım. Bu sefer de böyle atayım. Ben genelde bunu bu şekilde streçliyordum. Direkt üstünü bu şekilde atıyordum buzluğuma ama şimdi hani çok az yapıyordum daha önce. Hiç bu kadar fazla yapmamıştım. Şimdi bu çok fazla. Bunu bu şekilde buzluktan çıkarıcı defa dondurucuya koyup tekrar çözdürmem. O bir kere ve bitmiştir yani. O çünkü et ve tavuk ürünleri çok fazla bakteri üretiyorlar. Hiç sağlıklı değil yani. O yüzden yiyebileceğim kadar küçük küçük buzdolabı poşetlerine koyup saklayacağım. Sadece tek hani yemelik olarak çıkarıp çözdüreceğim. Bence siz de bu şekilde kullanın kıymalarınızı, etlerinizi, tavuklarınızı, her ne yapıyorsanız o şekilde. Evet, hazırladım sonunda. Önce ben şöyle yaptım. Köfteleri, yassı olan köftelerimi bu şekilde paketledim. Şöyle ağzını kapaklarken dik tutmadım. Böyle yatay bir şekilde koydum. Hani bu yerinde paketledim. Şu ağzını o şekilde düğüm attım. Dik bir şekilde koyduğunuz zaman hani köfteler birbirine karışıp şekilleri bozulabilir. O yüzden siz de ona dikkat ederseniz iyi olur. Bir de içlerindeki havaları mutlaka bağlarken alın. İçinde hava kalmasın. Sıkıca bağladım. Şunları da, sulu köfteleri de bu şekilde hazırladım. Bunu patatesle de karıştırdığım için hani hepsini çok fazla koymadım. 4 paket sulu köfte çıktı. 1 kilo kıymadan 4 paketlik sulu köfte menüsü çıktı. Ama bu hani 2 kişi için düşünün. Bir günlük 2 kişinin yemeği. Sulu köfte için 4 paket çıktı 2 kişi için.
Normal kızartmalık köfte 5 paketlik köfte çıktı. Yani bu 1 kilo kıyma 2 kişi için 9 günlük menü. Çok güzel değil mi? Siz tabi biraz daha kalabalıksanız size daha az gidecektir ama bizim için bu şekilde. Şimdi dondurucuya koyarken de bunları böyle dik kaldırmayacağım. Şöyle altından destekleyerek yassı bir şekilde dondurucuya koyacağım. Sulu köfteler için hazırladığınız top köftelere gerek yok. Onları istediğiniz şekilde oynatabilirsiniz. İçinde un var çünkü. Birbirlerine yapışmazlar. Dondurucuya atacağım ve kullanmadan önce bir 2 saat 3 saat önce falan çıkarırsanız erir muhtemelen. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Artan ekmeklerinizi değerlendirmeniz için de bir video çekeceğim. Yani galeta unu yapma videosunu çekeceğim. Çok kolay gerçekten. Takipte kalın. Görüşürüz.